Artık o tamam yetti bitti bakın. Artık böyle evlerinize falan gidiyoruz. Canlı yayınlar yapıyoruz. Böyle samimi konuşuyoruz. Ben şu an Tokyo ile evde nasıl konuşuyorsam öyle konuşuyorum. Bunun da gerçekten %100 bunu her şekilde söylerim. Bu böyle onun da gözlüğü öyle. Sen de bu hale nasıl düştün? Yayında zorla mı? Sana ne kardeşim, çık izleme o zaman. Bak en sonunda beni de patlattılar. 13 yıllık sektör hayatımda.
Geçen gün Ali Can'la olan yayında da biri öyle bir şey söyledi. Çok sıkıcısınız diye. Peki dedim ki çok pardon, hemen şakağınıza dayadığım silahı geri çekiyorum.
İzleme.
Buyurun gidin. Bu ne demek ki? Yani
Hayır sanki yani gerçekten dediğin gibi zorla açtırdık, yayını izletiyoruz da. Canım güzel kardeşim yani böyle ya. Mesela ben böyle konuşuyorum, öyle konuşuyor. Bizim aramızdaki sohbet bu. Sıkıcı geliyor olabilir. İzlemezsin, çarpı var orada, ona basıyorsun, çıkıyorsun. Beni bak.
deyip yanlışlıkla çıkarmışsın.
Ben geri giderim. Beni bile patlattınız ya. 13 senedir sus sus sus. Oh bir daha haklı.
Evet arkadaşlar, yani siz evde ev halkına, dışarıda arkadaşlarınıza bu tip konuşmuyorsanız burada da böyle konuşmamanız gerekiyor insanlarla. Yani bize, ben küçükken tanımadığımız insanlara, büyüklerimize, yabancılara nasıl konuşacağımıza dair bir terbiye verildi. Allah'a şükür de verilmiş. Siz de mutlak bundan faydalanmalısınız
Tabii ki yani
deyip bir sosyal mesajla.
tabii. Ben kimseye saygısızlık etmiyorum.
Evet. Aynen öyle. Yani evet, niye edelim zaten, değil mi?
Yani evet, hiç çok gereksiz böyle şeyler. Herkes sıkıldı, bitti, herkesin psikolojisi bozuk, hepimiz zor zamanlardan geçiyoruz falan. Birbirimizi üzmeyelim <laughs> falan diye anlatamıyorum.
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Duyuyorum. Ne yapıyoruz? Oynamaya mı başlıyoruz? Ay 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 ay. Ben bu şarkıyı
Arkadaşlar Selin hiç oynamayı sevmez.
hiç sevmem. Bakın ben dans etmekten hiç hoşlanmam.
Ne canım? Pardon.
Asla etmem.
Hiç. Asla. Biz yayını kaçta açtık? Bir saat olmak üzere. Neredeyse bir saat olmuş.
Evet.
Bence
Vay arkadaş bak. Bir çırpıda bitiverdi.
ya Denizciğim ne güzel yazmış.
Kim o?
Evet. Deniz Berdan. Kompleksle ilgili bir şey bu demiş. Aynen öyle. Hiç gerek yok. Bir de niye kompleks yapıyorsunuz ki bizi? Sen beni tanıyor musun? Ben belki senden çok çok aşağıda bir yerdeyim belki de. Bir de öyle düşün falan. Hiç gerek yok.
Kim yazdı bunu dedin?
Deniz Berdan.
Deniz Berdan'ın yaptığı şeyleri çok seviyorum. En yapmak istediğim şeylerden bir tanesi Deniz Berdan defilesine çıkmak. Bunu da Allah'a şükür yakaladım söyledim.
Ay ben kaç defileye çıkamadım. Hep bir setim bir şeyim oldu. Bir dahaki sefere inşallah.
Deniz Berdan defilene çıkmak istiyorum. Çünkü yaptığın şeylere bayılıyorum. Özellikle reproduct olanlara ve hani standart şeyler üzerine yaptığın boyamalar vesaire müthiş, çok beğeniyorum yaptıklarını.
Çok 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 hoş.
Yani hem giyilebilir hem çok artistik şeyler yapıyor.
Gerçekten.
Yorumlar bir saniye bir şey geldi. Yorumları bu kadar ciddiye almamalısınız. O zaman ciddiye alınmayacak bir şeyse bu kadar, o zaman yazılmaması gerekiyor zaten.
Ya yorumları ciddiye alacağım ben ya.
Niye almayalım?
Alıyorum. <laughs> Şimdiye kadar hiç almadık zaten. Cevap da yazdım. Alıyorum. Şu an alıyorum. Bugün <laughs> yorumları ciddiye almak. Ya çünkü arkadaşlar gerçekten şu an o kadar gülüyoruz, eğleniyoruz işte, ne gerek var? Oturdunuz oradan bıdı bıdı hiç tamam bitti. Zaten konu kapatalım bu konuyu ya.
Ayrıca da herkes zor geçiriyor bu süreci. Yani kimse için
Aynen öyle.
kolay değil bu şey süreç.
Onu demeye çalıştım aslında ya tam olarak. Yani herkes o kadar zor süreçlerden geçiyor ki maddi, manevi, psikolojik ilişkiler, onlar bunlar her şey birbirine girdi zaten. Belki de birine sarmak istiyorsunuz. Onu da anlıyorum. Ama gerek yok.
Belki de. Ama kimsenin yani hem bu kadar sevimsiz olmaya hem de üzmeye, kimsenin kimseyi üzmeye hakkı yok.
Aynen. Bence yapan pişman.
İncitici, evet Yasu Hanım çok haklısınız. Gerçekten incitici. Aynen. Yani kameranın bu tarafındakiler incinmez diye bir şey yok ki. Kanun, durum vesaire. Herkes üzülüyor. Evet.
Teşekkür ederim. Çok çok tatlısın. Alttan okuyorum burada. Bizi atacak mı bu şey Instagram? Bir saat oldu. Ha?
İşte ben de sayacın çıkmasını bekliyorum.
O ne? Sayaç mı çıkıyor? Aa ben onu bilmiyorum.
Evet. Son 2 dakika falan filan diye.
Ha, aa güzelmiş. Bak ben onu hiç bilmiyordum.
Aynen öyle.
Güzel oldu be. Yani FaceTime'da yapacağımız konuşmayı canlı yaptık.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Neyse, istersen Instagram bizi itelemeden biz bitirelim.
Biz onları biz iteleyelim ya Instagram'ı.
Evet, Instagram'a posta koyuyorum buradan.
Hiç. Bundan sonra böyle ya. Bakın yay tutulma var falan.
Şey vardır ya, hani Instagram'da cevap şu an kapatıyoruz.
<laughs>
Üzüntüden.
Bakın yay burcunda tutulma oldu.
Deyip mesela yarın kapanırmış Instagram.
Dolunay vardı. Bundan sonra böyle gideri neydi öyle bir laf, gideri atara işte o.
Atara atar gidere gider.
Ha, atara atar gidere gider bundan sonra.
So Demet Akalın.
Evet.
Neyse o halde canım benim öpüyorum seni.
Ben de seni çok öpüyorum.
İyi ki geldin.
Sen de iyi ki geldin.
İyi ki konuştuk.
Ay, çeker.
İyi gördüm seni. Çok iyi gördüm. Böyle devam et baby.
Çok iyiyim be. Teşekkür ederim.
Dur bakayım.
Dur. Bir dakika. Allah. Dur. Heyecanlandırma beni. Şunu. Dur. Ay.
Biraz yukarı çık.
Ana. Şu. Oldu mu?
Yok. Biraz geri gel.
Ya oldu, yapamıyoruz.
Yok yaklaş şimdi. Heh, oldu gibi.
Heh. Evet güzel oldu.
Yani.
Kısmen.
Neyse öpüyorum seni.
Taktikler asılları yaşatır dedik ve bu şeyimizi de yapmış olduk. Ben seni öpüyorum bir tane.
Aynen öyle. Hadi see you later.
Hepinizi çok öpüyorum. Herkese çok Bay bay.
Hadi bye bye.